110 lira, 120 lira. Bu da şey orta kepek.
E tamam da sana şimdi bir şey mi fiyat sordum. Fiyatı ne kadar dedim de.
Ama fiyat, fiyatı diyorsa ne bir yumurta ya 50-100 lira olur mu? Bir kilo süt 50 lira, 110 lira olur mu?
Yani
Sağ olur mu demedi ki. Peynirin kilosu kaça satıyorsun dedi.
Ya bir git bir kendim gittim.
sana sordum der ki peynirin kilosu ne kadardı dedim. Yani onu demekten bağırana kadar dersen ki bu fiyat bu kadardır.
E yani.
Alırsan al, almazsan git.
Duydun mu Çanavarlı?
Ben de evet bir şey derdim sana. Ben bağırıyorum mesela ki ne böyle verirsin verme.
Lütfen ben çok yorulmuşum, konuşma halim yok. Anladım, daha şimdi ekmek koyuyorum, gireceğim, yemek vereceğim, pilav vereceğim.
Tamam ekmeği bırak ben ikilerim.
Ya bir kat.
Tamam ben ikileyim ekmeği.
Bir katını sandalye tepsi koyacağım, bakın dedim.
Aa.
Çocuklar toku buraya, toku ye.
Aa, bak sen vurdun da döküldü canavar.
Nedir ya?
Sen var çok bağırıyorsun çok.
Çok amına koy, nasıl böyle bir köpek var.
Ben seni hatta sordum ki Senevali bugün evde miydi deyine geldim sana, sen demek ki sen misafir karşılayan bir insan
Çanavarlı.
Oo, Lütfiye, benim konuşma halim yok Allah aşkına, beni dalatma lüzum yok Lütfiye.
değilsin. Sorsan hemşerisin.
Ha ben bunu işin başına açtım Lütfiye. Bir de otur, cevizimi ye bir şey yok, otur aşağı.
Bir de hemşerisin. Cevizi de sen vermedin, Hasan verdi.
He. He, Hasan öldü, Hasan şeyler vermedi o.
Ha, kendi vermedi.
He.
Hasan nereden verdi? Hasan gitti dalinden biçti getirdi koydu oraya da.
Hasan olmasaydı yine vermezdim.
He. He öyle vermedi.
Kendi ha böyle ha. Sen pekmez getirme olsun. Hiçbir şey getirme olsun.
He.
Ben hiç olsun bağırmıyorum.
Mouse yani.
Bak ama lüzum konuşma lüzum yok.
He, yoksa yok diyorum, varsa var.
Bak bak. Duydun mu ne diyor? Bağırmanın lüzumu yok diyor Lütfi abla.
He.
Konuşma lüzum yok. Ya sen başını koymuyor, yürüyün otur.
Sen hiç bağırma olsun, olsun.
He.
Yani fiyatını sormaya da bağırıyor. Sen bedava versen al mı? Değil ki parayı.
Biz Türkiye'den al, Türkiye'den de ucuz lira.
Hı? Ben bilmiyorum, iyi uğratmış.
Türkiye'den almak iyiydi.
İyi uğrattın sana vallahi. Aferin sana.
Ha.
Aferin.
Çanavarlı peyniri kaçtan veriyorsun? Hadi.
Ben zaten peynir yok.
Şeyin pidesin peynirini ettin.
Normal. Oo, onu etmesi lazım da kardeşi de bilmiyorum ki.
Ettim.
Hayvanlarla hiç alakam yok. Beni hiç zaten aşağı sokmuyorlar.
Niye? Belli korkuyla ki bir şey aldı da götürürse.
Gizli gizli bir şeyler yapıyorlar ama bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Benim de gözümden korkuyorlar herhalde.
İlla ki de.
Çanavarlı ekmeği ikiliyor musun şu an? He?
İkilemek ne demek ya?
Bu demek.
Şunu yapmak.
Evet.
Şimdi hamuru geldi. Bir de tepsiye koydum mu ikilendi demek. İki oldu. Bir de fırına verecek üç. Bir de dışarı çıkartacak dört.
Bir de yiyeceğiz 5.
He.
5'te tamamlanıyor final.
Evet, hamurumuza bakıyoruz.
Ya bak burada böyle ha. Sözsüz ya.
Sana biraz kibar davran una. 450 milyon 50 kilosu. <laughs>
Yarım akıl ya.
Nazik davran biraz. Nazik.
Hasan.
Şu an altın değerinde hamur tutuyorsun. Altın değerinde.
Şey diyeyim, biraz oturayım belki pişirdiği ekmeklerin bir içi pili verir. Oyuna kimsin 50 mi diyecek, ne diyecek? Şu ekmek be.
Yani 450 lira soba maliyet,
Un 400 lira.
He, 450 lira ben bir evveliydi ha.
odun maliyet.
Ne aldı?
450 lira bir evveliydi, şimdi değil.
Yeni zam geldi.
Ne diyorsun ya? Zam mı geldi gene?
Yok yok canım, 500 olmuş.
Aha, ya da 600.
Yok yok. Git bir bakalım de.
Şeyde okudum ya, baklavalık un 350 liraydı ama 40 kilo muydu, 50 kilo muydu onu aklıma değil.
Ya var ya bunlar hükümeti düşürmek için ne olsa ediyorlar.
Evet, biz her şeyi biliyoruz.
Evet.
2023'te vuracağız damgamızı.
Ha, bunlar ne olsun hükümet düşsün de.
İsterseniz unun çuvalını 1 milyar yapın. Sıkıntı yok.
Yaz şeylere yaz. WhatsApp'la şeyler yaz. İstersen 1 milyar olsun.
Ben hep paylaşım yapıyorum ya Instagram'da.
Siz bu hükümeti düşüremeyeceksiniz. Öyle yaz. Yapayım mısın?
Ha.
İnadına yap. Daha şeyler koy. De ki hükümeti düşürmeye çalışıyorum. Bunun herkesin bundan haberi var. Ama 2003'te bunu siz gene aynı şekilde göreceksiniz.
Sen
Yazmasını bilemiyorum ki yazayım.
de diyorsa hiçbir şey sana çekmez, sen de diyorsa düşer mi düşmez mi?
Düş, hükümete inadına düşmekte düşmez.
He. He, düş. Kuşuma düşecek, merak etme bir şey aşağı çekmesi.
Ne?
Millet
Sen böyle cevizler
soplar da ekmekle, ekmekle soplar da halen ben görüyorum. Gelin binanın girişine ekmekler yığmışlar gidenler hayvanlar alsın diye.
verme çekinirsen Çanakkale o un 1 milyar da olur, 2 milyar da olur.
Ceviz mesela bak ben gelmeyeydim yanımda sulu
Senin elin açık olacak ki Allah da sağ versin de.
Değil mi? Ekmekler çok var, değil mi? Uçmaya böyle.
Ekmek de şey de duruyor asili hayvanlar götürsünler diye.
Anne ne yapıyor? Bakarsın sen fenomen olursun anne ya. Ben olamadım, sen olursun belki.
Hasan ben senin gibi şimdi kalkmadım. Ben buna sana ben ayak yaymaktan anladın mı?
3 saat oldu benim kalktığım.
Ha, kalktığım bir saat çok büyük.
3 saat, 3 saat oldu.
He, yarım akıl ya.
Sen ama niye bağırıyorsun?
Ne?
Niye?
Zöhünü bu da duymamış seni.
Ne? Temizlik.
Ya niye şey etmezsin ya? Nasıl olsa yemek buna ya, ekmek buna ya, ne olacak ki?
E tabii ki.
Canavar nasıl da bir homan bulmuş işte.
Herkes kendi işini yapacak değil mi sen öyle?
He. He, kendi işini yaparsın de ben aşağı odun yatırıp bir çuval.
Ne yapıyor?
Ha bu kez kim?